Dünya insanı olmak o kadar da kolay değil. Görmediğin, tanımadığın insanlar için bir şeyler yapmalısın. Hüzünlenmeli, dertlenmeli, mutlu olmalı, bir şeyler yaratmalısın, bir eser ortaya koymalısın. Melih Cevdet Anday da işte bunu yapar. Yıl bin dokuz yüz elli üç. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra hepimizin de bildiği gibi dünya iki kutba ayrılır. Bir tarafta emperyalist Amerika, diğer tarafta da o dönem Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği olarak anılan Komünist Rusya. Bu iki ülke arasında askeri, siyasi, kültürel, ekonomik, hatta teknolojik anlamda bir rekabet başlar. Yani Soğuk Savaş. Bu Soğuk Savaş dönemi öyle bir dönemdir ki tüm dünyayı derinden etkiler ve değiştirir. İftiralar, komplolar, suikastlar artar, ambargolar yaşanır. Nükleer silahlanma yarışı başlar. Ülkelerin siyasi ve kültürel sınırları belirsizleşir. Şimdi tabii bu iki ülke sadece dış çevrelerle ve kendi yarattıkları dış güçlerle değil, kendi insanlarıyla da savaş halindedirler. Amerika, New York'ta yaşayan bir aile. Rosenberg ailesi de maalesef bu paranoyak zihniyetin kurbanları arasındadır. Elektrik mühendisi Julius Rosenberg ve sekreter eşi Ethel Rosenberg, Amerika'da yaşayan Yahudi kökenli iki komünist yurttaştır ve o dönemin Amerika Komünist Partisi'ne üyedir. McCarthy'nin bin dokuz yüz kırk yedi yılında çıkarttığı Taft-Hartley yasasına dayanarak suçlanırlar. İthaf edilen suçları Amerika devlet sırlarını ve özellikle atom bombası sırlarını Komünist Rusya'ya satmaktır. Tabii bu suçlamaları kesinlikle reddederler ve üstüne basa basa masum olduklarını haykırırlar. Öyle trajik, hatta utanç verici bir dava süreci yaşanmıştır ki sahte deliller, yalancı şahitler kullanılmış, büyük bir medya propagandası yapılmış, Yahudi ve komünist olmaları, yani etnik kökenleri ve siyasi görüşleri istismar edilmiştir. Yargılanma sürecinde de büyük çelişkiler yaşanmıştır. Örneğin Julius Rosenberg'in suçlu, eşi Ethel Rosenberg'in suçsuz olduğu söylenmiştir. Daha sonra Ethel Rosenberg'in kardeşi David'in asıl suçlu olduğu, Julius'la Ethel'in herhangi bir bağlantılarının, ilgilerinin olmadığı iddia edilmiştir. Yani bir şeyler olmasa da kesinlikle bir şeyler olmuştur. Bu büyük kara propagandaya, sahte delillere rağmen yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz elli üç yılında jüri Rosenberg çiftini suçlu bulur. Hakim de jürinin bu kararını ikiletmez, değiştirmez ve idam kararını açıklar. Bu olay bugüne göre iletişim ağının, iletişim teknolojisinin daha zayıf olduğu bir dönemde yaşanmış olmasına rağmen tüm dünyada, özellikle Avrupa'da büyük bir infial yaratır. Binlerce mektup Amerika'ya yağar. Dünyada oluşan bu tepki Amerikan hükümetine karşı bir siyasi baskıya dönüşür. Amerikan hükümeti de kendini aklamak ve bu baskıdan kurtulmak için Rosenberg çiftine bir teklifle gider. Suçunuzu kabul edin, suçunuzu itiraf edin, biz de sizin cezanızı otuz yıl hapse düşürelim, sizi affedip çocuklarınıza bağışlayalım. Çok duygusal bir insan olan Julius Rosenberg çocukları öne sürülünce, daha doğrusu çocukları istismar edilince sarsılır. Fakat hem kendisi hem eşi, evet o çocuklar bizim fakat dışarıda ve bizim masum olduğumuza inanan milyonlarca çocuk da bizim diyerek bu ahlaksız teklifi reddederler. Rosenberg çifti idam gününe kadar tüm yasal ve hukuki yolları deneseler de maalesef bir sonuç alamazlar. Ve idam tarihi açıklanır. on sekiz Haziran bin dokuz yüz elli üç. Fakat çok trajik bir durum vardır. O da idam tarihi olan on sekiz Haziran Rosenberg çiftinin evlilik yıl dönümüdür. İdam bir gün ertelenir ve on dokuz Haziran'da, yani evlilik yıl dönümlerinden bir gün sonra Rosenberg çifti idam edilir. Ve Melih Cevdet Anday. Garip akımının temsilcisi ve büyük şairimiz Melih Cevdet Anday, tarihe Rosenbergler olayı olarak geçen bu olayı yakından takip etmiştir. İdamlarına o kadar üzülür ki sadece Rosenberg çiftini değil, sanki dünyadaki tüm masum çiftleri, tüm masum sevgilileri anlatırcasına Anı adlı şiirini yazar. Bir çift güvercin havalansa, yanık yanık koksa karanfil, değil bu, anılacak şey değil, apansız geliyor aklıma. Neredeyse gün doğacaktı, herkes gibi kalkacaktınız. Belki daha uykunuz vardı, geceniz geliyor aklıma. Sevdiğim çiçek atları gibi, sevdiğim sokak atları gibi, bütün sevdiklerimin atları gibi adınız geliyor aklıma. Rahat döşeklerin utanması bundan, öpüşürken o dalgınlık bundan, tel örgünün deliğinde buluşan parmaklarınız geliyor aklıma. Nice aşklar, arkadaşlıklar gördüm, kahramanlıklar okudum tarihte, çağımıza yakışan vakur, sade davranışınız geliyor aklıma. Bir çift güvercin havalansa, yanık yanık koksa karanfil, değil, unutulur şey değil, çaresiz geliyor aklıma.